Evet, adım adım Anadolu beşinci bölüm Pamukkale.
Travertenlerdeyiz.
Travertenlerdeyiz.
Hadi bakalım.
Hava çok güzel, su çok sıcak.
Giriverin gari.
Giriverin gari.
Dikkat edelim.
Havalar sıcak. Oo.
Aman dikkat et, kayıyor.
Buralar kayıyor ha.
Oraya giremiyorum.
Balonlar da var.
Bugün havamız çok güzel.
Ege'de, Ege'de muhteşem bir hava var. Bugün çok güzel bir hava. Nefis, enfes bir manzaramız var. Pamukkale'den sevgilerle.
Anneannemle Side'ye gidiyoruz. Evet, bugün günlerden ee, Perşembe.
İnşallah. Perşembe.
Bugün dört Ocak. Şu an yirmi buçuk dereceymiş ama süper bir hava var. Şu an seriye geldik. Ee, Side'ye doğru gidiyoruz. Apollon Tapınağı'na. Sonrasında Antik Tiyatro. Oraları göreceğiz.
İnşallah.
Biraz durup ondan sonra geri döneceğiz inşallah.
İnşallah.
Bakalım. Şimdi kırmızı ışıkta bekliyoruz. Evet, Side Antik Kenti'ne girdik. Anneannemle Adım Adım Anadolu programının altıncı bölümünü çekiyoruz. Merdivenden çıkacağız. Evet, burası Side Antik Kenti. Antik Tiyatro. Tabi yapının birçoğu aslında çok da sağlam ayakta kalmamış. Aspendos gibi. Aspendos buraya göre daha çok ee, sağlam. Bu biraz daha hasar almış.
Evet annene, Side Antik Kenti'ni beğendin mi? Bugün Side Antik Kenti'ne geldik.
Beğendim. Güzeldi. Güzeldi.
Tabi talihsizlik, adamlar kazı çalışması yapıyormuş. Bakım bakım. Kapalıydı biraz ama yine antik tiyatroyu gezdik.
Olsun, gene gördük biraz.
Şimdi Antalya'ya doğru yola çıkmışız.
Yola çıkıyoruz.
Çıkıyoruz aynen.
Bayağı bir yürüdük.
Aynen bayağı bir yürüdük. Bayağı adımladık. Arabayla girmemize izin vermediler. Öyle yani.
Neyse olsun gene.
Evet, gene güzel bir gündü.
Yürüyüş yapmış olduk.
Şimdi dönüş yolundayız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.